Yozlaşma diren, bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Gir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren. Bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Gir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren. Yozlaşma diren.
Merhaba H F G T V izleyicileri. H F G uyuşturucu ile mücadele merkezlerimizi neden terk etmeyeceğiz konulu videomuzun ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde Birleşmiş Milletler ve uluslararası sözleşmeleri imzalayanların, ülkelerin uyuşturucu baronlarıyla yaptıkları işbirliğini gözler önüne sereceğiz. Birleşmiş Milletler ve uluslararası sözleşmeleri madde bağımlılarına ve özellikle esrar ve kokain üreticilerine karşı bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz seksen sekizde Birleşmiş Milletler'e üye ülkelerin imzaladığı sözleşmelere göre tolerans göstermek tek tek bu anlaşmaların çiğnenmesi anlamına geliyor. Buna rağmen yeryüzünde neden uyuşturucuyla etkin bir mücadele yürütülemiyor? Anılan sözleşmelerin bekçisi olan, kısaca I N C B olarak anılan Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu'dur. Kurulun on üç üyesi Ekonomik ve Sosyal Konsey tarafından ülkelerin Dışişleri Bakanları tarafından gösterilen adaylar arasından beş yıllığına seçilir. Türkiye'den Profesör Doktor Sevil Atasoy bu kurulda başkanlık yaparak uyuşturucuyla mücadelede tecrübe sahibi olmasına rağmen ve bazı üyelerin ülkelerinin aday göstermemesi üzerine Belçikalı Alman dili ve edebiyatı mezunu Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu Başkanlığına seçiliyor. En son kurul başkanlığına ilgi odağı terminal safhadaki hastaların acı çekmemesi için morfine ulaşmasını sağlamak olan Güney Afrikalı bir aile hekimi seçiliyor. Ambargo yetkisi dahi olan bu kurulun üye profili neden değiştirilmiştir? Buna uyuşturucu kullanımının serbest bırakılmasını isteyen lobilerin ya da kimlerin nasıl baskısı olmuştur? Uyuşturucu ile mücadele eden Birleşmiş Milletler Kurulu'nda başkan olan bir Türkiye'li üye Dışişleri Bakanlığı'nca neden tekrar aday gösterilmemiştir?
Emperyalist ülkeler uyuşturucuyu iradi olarak yaygınlaştırmak için bunun önünde engel olarak gördüğü Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu'nun üye yapısını değiştirerek tarihi denetim misyonunu tümüyle kaybettirmiştir. Birçok ülkede uyuşturucunun yasallaştırılması da bu anlamı doğuruyor. Bazı ülkelerde yetiştiriciliği serbest fakat satışına izin verilmezken, kimi ülkelerde ise esrar kullanımı serbest, üretimi ve satışı yasak ya da üretimi, kullanımı serbest fakat satışı yasak olabiliyor. Gerçekte uyuşturucu üretimi, satışı da devlet destekli mafyalar aracılığıyla olduğu için devlet en büyük mafya konumundadır. Uyuşturucu satıcılarına operasyonlar tümüyle göstermelik ve cezalar da caydırıcı olmaktan uzaktır. Uyuşturucu rantı ve halkı uyuşturucu ile teslim alma politikası öyle sonuçlar ortaya çıkardı ki, emperyalizm devrimci örgütler içine dahi uyuşturucu savunuculuğunu sokmayı başardı. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde sol anarşist örgütler uyuşturucu kullanma özgürlüğü istiyorlar. Bu örgütlerin kitlesi içinde uyuşturucu kullanımı yaygın görülüyor. Uyuşturucuya karşı mücadele edilmesine tavır alıyor, uyuşturucuya karşı mücadeleyi polisin işine yardımcı olmak olarak tanımlıyorlar. Emperyalizm hem kendi ülkelerinde hem de sömürge ülkelerde uyuşturucuyu yaygınlaştırarak yozlaşma politikalarıyla halkı çürütüyor, devrimci dinamiklerini öldürüyor, bu politikalarla faşizme kitle tabanı oluşturuyor. A B D emperyalizminin uyuşturucu ticaretindeki eli C I A'dır. C I A'nın uyuşturucu ticaretine ilgisini sadece büyük miktardaki rantlar oluşturmuyor. Aynı zamanda uyuşturucu maddenin yıkıcı ve felç edici özelliğinden de yararlanıyorlar. Uyuşturucu ile halklar yozlaştırılıp uyuşturuluyor. Sömürgecilik politikalarının amacı olarak kullanılıyor. Uyuşturucu maddenin silah olarak kullanıldığı savaşta düşman bu maddeyle hedef toplumu çökertiyor ve daimi geri kalmışlık bataklığına sürüklüyor. Bu durumda halk düzene olan öfkelerini sisteme karşı mücadeleye değil, sistem içi kanallara akıtarak yok ediyor. Uyuşturucu kullandırarak bedenen ve beyinleriyle çürütüyor, sisteme karşı örgütlenme ve savaşma dinamikleri yok oluyor. C I A arka bahçesi olarak gördüğü Latin Amerika'da hem solcu iktidarlara karşı darbelerde hem de solcu devrimci örgütlere karşı kontra örgütlenmelerde uyuşturucu kullanmıştır.
Öyle ki pislikler ortaya serilince A B D Kongresi'nde bir soruşturmaya bile dönüşmek zorunda kalmıştır. C I A, Nikaragua'da solcu Sandinista hareketini önlemek için faşist grup Contras'a kokain kaçakçılığı izni vermiş, hatta rotalarını bile çizmiştir. beş Temmuz iki bin yirmide Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan bir haberde Rusya'nın Afganistan özel temsilcisi ve Dışişleri Bakanlığı Asya ikinci Daire Başkanı'nca C I A'nın uyuşturucu ticareti yaptığı açıkça ilan edilmiştir. Amerikan istihbaratının ajanları uyuşturucu trafiğinin içinde uçakları Kandahar ve Bagram'dan kontrol edilmeden Almanya'ya, Romanya'ya, akla gelen her yere uçuyor. Bu böyle bir iş ki Kabil'de her Afgan size anlatır. Tembel kişiler bile bu konu hakkında konuşmaya hazır. Bu sır artık herkesi bıktıran ve herkes tarafından bilinen bir sırdır. Herkes bunu var olan bir şey olarak kabul etmiş durumdadır. Haftaya H F G Uyuşturucu ile Mücadele Merkezlerimizi Neden Terk Etmeyeceğiz konumuzun üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Unutmayalım ki bağımlılıkla mücadele için aileden birinin bağımlı olması gerekmez. Tehlike herkes için eşikte duruyor. Bağımlılığa başlama koşullarını yok etmek herkesi ilgilendirir. Bu nedenle halk meclislerinde birleşelim, güçlenelim.
Yozlaşma diren, bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Gir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren. Bu pisliğe, bu kirliliğe yozlaşma diren. Gir kavgaya kalk ayağa, yozlaşma diren. Yozlaşma diren.